Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir duyuru videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle yani yazın ve bundan sonra çekeceğim videolar hakkında bir konuşma yapacağım arkadaşlar. Özellikle bu yazın bir top paket açılışı ve set tanıtımı, ayrıca bir tane de belki set yapımı gelebilir. Hızlı set yapımı ve tanıtımı birlikte. O top paket açılışını videoya ne zaman çekerim hiç bilmiyorum. Çünkü büyük bir top paket açılışı olacak. Bir dokuz set falan çıkacak. Kim bilir, belki de daha fazla set çıkacak. Emin değilim. Bana kalırsa güzel bir video olacak. Ayrıca özellikle sezon on altıdan setler alacağım. Bayağı hem de zaten bende Lloyd'un robotu ile Zane'in robotu var. Almadığım yine bir sürü set var fakat o setleri de eğer alırsam güzel bayağı sezon on altıyı fullleyeceğim diyemem ama karakterlerini fullleyeceğim. Ve benim için de önemli olan şeylerden bir tanesi de karakterlerini fulllemek. Karakterleri fullledikten sonra tabii ki de araçlar falan filan var, onları da yapacağım. Evet. Bu hafta bir video atar mıyım? Hiç düşünmüyorum. Bu arada arkadaşlar, eğer Lego Ninjago'nun sezon on dördünü izlemek istiyorsanız Cartoon Network'te şu anda yayınlanıyor. Çok güzel bir sezon. Her gün hafta içi saat dörtte. Ayrıca pazar onda da bir film gibi bir şey yayınlanacak. Ben de bilmiyorum, izleyeceğim. Çok güzel bir şey olduğunu düşünüyorum. Yani sezon on dörtte Türkçe dublajı izlemek isteyenler de Cartoon Network'ten izleyebilir. Tabii on beşe geçebilirler her an, o da bir konu. Evet ve ben Lego şehrine başlamayı düşünmüyorum. Yani eğer sorarsanız, sormayanlar için zaten düşünmüyorum. Soranlar için de şimdilik Lego şehrini yapmak falan istemiyorum. Ya, tabii ki de istiyorum ama bilmem, genellikle Ninjago'nun setlerini almaya odaklı bileyim ben. Yani sonuçta Ninjago benim için aşırı önemli bir seri. Lego'nun da yaptığı en büyük serilerden bir tanesi zaten. Evet. Bilgilendirme videosu biraz kısaydı, onun ben de farkındayım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. O top paket açılışını beklemede kalın. Yaz tatilinde yapacağım. Ya Haziran ya Temmuz, belki Ağustos'a bile kayabilir. Bilmiyorum. Ama kendinize iyi bakın. Lego'yla kalın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Bay bay.